Şimdi sizden önce Caner Bey'le beraber bu gecenin önemine dair, Kadir Gecesi olduğu için, Kur'an'ın indirilmeye başlandığı ilk gece olduğu için biz de Kur'an'ı okumak, okumalıyız, mutlaka okumalıyız içerikli bir program hazırladık. Sağ olun, sizle beraber devam ediyoruz. Aslında basit konuşacağız. Nasıl basit konuşacağız? İlk sureden başlayarak nasıl okumalıyız, nasıl anlamalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Böyle de bir hizmet olur inşallah.
İnşallah.
Mutlaka insanlara bunun önemini birazcık anlatabilmiş oluruz. Daha önce sizle beraber bir başka televizyonda, siz de beni hatta evinize davet etmiştiniz. Uzun uzun konuşmuştuk.
Teşrif ettiniz, sağ olasınız.
Ben teşekkür ederim. Ve o zaman acaba bir meali ve tefsirini Kur'an-ı Kerim'in böyle bir programlar dizisi halinde yapalım mı, yaparsak nasıl olur gibi sizinle konuşmuştuk. Fakat o televizyonla olan konuşmamızda tabii ki o sizi istemeyen televizyoncu olamaz. Siz mutlaka bütün programlarınızın çok kolay izlenebilir olması, çok izlenebilir olması, reytinginin çok yüksek olması nedeniyle herkes sizi istiyor. Ama sizi ciddi ciddi, ciddi ciddi baştan sona kadar o meal ve tefsir işte kaç programda biterse ciddi ciddi uzun bir program serisine o zaman yürek göstermediler.
Evet, yani biraz da uzun soluklu olur.
Uzun soluklu olacaktı.
Evet, evet, evet.
Benim de şartım şuydu, sizin gıyabınızda televizyon yöneticileriyle konuşurken ben de demiştim ki bakın beyefendi böyle bir şeye arzulu ama ve lakin kendisinin arzu ettiği bir şey de yok, bir şeyin peşinde de değil. Sadece bunun aktarılmasından yana bu bir hizmettir. Ama 3. 5. programda kalkıp derseniz ki işte efendim senin Cübbeli Ahmet Hoca'yla sohbetin hadi bakalım biraz daha eğlenceli olsun. Hadi oradan da telefon da alın da birileri bir sorular sorsun. Cübbeli Ahmet Hoca da buna esprili yanıtlar versin filan derseniz bu olmaz.
Evet.
Bu ciddi bir iştir.
Evet, ciddi, evet.
Baştan sonuna kadar ciddi ve saygılı bir şekilde devam etmek zorundadır.
Evet.
O sırada orada yapamadık. İnşallah burada yaparız.
İnşallah yaparız. Sizin şimdi eski program, siz değişik programlar yapıyorsunuz, yaptınız senelerdir.
İnşallah.
Çok da izleniyorsunuz. Fakat sizin mesela en sevdiğim tarafınız ciddi bir şey konuşulurken kimsenin gülmesine bile tahammül edemiyorsunuz.
Ha, evet.
Ama mesela şov yapılacak, gayri ciddi bir şey yapılacak, konuşuluyorken orada da kendiniz gülmeseniz de güldürüyorsunuz.
Evet.
Gülmeye müsamahalı davranıyorsunuz.
Evet.
Şakaya şamataya. Ama şimdi sizin bu yönünüzü herkes tam bilmiyor.
Evet, evet.
Ben buna çok zaten evvelden beri çok şovmenler var.
Ben de izlediklerim oldu. O zamanlar işte bu çok 20 kanal falan olmadığı zaman da birkaç kanal varken zaten. Vaktim ben böyle oturup bir şey izlemem ama bir şey okurken veya yazarken, çünkü aynı anda 3-4 iş yapmam lazım. Çünkü öbür türlü ömrüm zayi olacak. O arada yandan da onu izlerim falan. Hep derdim yani Okan Bey'in farkı ne? Okan Bey'in farkı şu. Şimdi diğer şovmenlere baktığın zaman bir saat, 2 saat gülersin, eğlenirsin fakat kültürel hiçbir şey alamazsın. Ne bir Osmanlıca kelime öğrenebilirsin, ne bir efendim tarih öğrenebilirsin, ne bir siyer, hiçbir şey öğrenemezsin. Ama sizin programlarda ben diyordum usulü fıkıh kafası var bu kardeşimizde, usulü fıkıh kafası, yani mukayeseli ve insanlara bir şey veriyor, gençlere bir şey veriyor. Dinleyen adam ayrıldıktan sonra aklımda ne kaldı demeli veyahut da oradan bir şeyi kullanabilmeli, hayatında tatbik edebilmeli. Geri kaldıktan sonra yani eğlenmek için yaşamıyoruz.
Evet.
Dünyada ciddi bir yer.
Evet.
Ölüp gideceğiz yakında. Onun için bir şey bırakmak lazım. Sizin programları yani orada en şaka program, en şamata program, işte Hakkı Devrimi çıkarıyoruz falan. Evet. Hep orada bir lügat, bir şey, bir deyim, bir istilah, bir tabir.
Evet. Mutlaka var.
Ya insanlar bir şey öğrensin yani.
Evet.
Ondan çok beğeniyordum, takdir ediyordum evvelden beri. O ciddiyetiniz için doğru konuşuyorsunuz. Yani şimdi Kur'an mealine şuna buna girdik. Tabii arada sohbette de biz güldürüyoruz.
Evet.
Ama gülmüyoruz ama bir konu geçiyor. Adam gülebilir yani. Fakat Kur'an mealinde konuşulduğu zaman dediğiniz gibi reyting alalım diye bunu şeye vermemek lazım.
Ciddi olmak lazım. Yok hayır. Çok haklısın.
Evet.
Çok haklısınız. Teşekkür ederim güzel sözleriniz için de. Şimdi ben bir önceki konuğumla da konuşurken şu anda önümde birbirinden farklı mealler, tefsirler var. Şimdi bir tanesi Elmalılı Hamdi Yazır'ın küçük, yanımda da bulundurabildiğim bir tefsir. Bir tanesi sizin tefsirli meali alisi diye geçiyor ve burada Mahmut Usta Osmanoğlu'na onun nezaretinde adadınız ama sizin bizzat çok çalıştığınız, tek başınıza da yine...
Kur'an-ı Mecid. Başından bugüne kadar ben bulunuyorum da.
Evet.
Üstadımız Hazretleri'nin teşvikleriyle, başımızda bulunmasıyla tabii çok emeğe bizi yetiştiren o, ne biliyorsak ondan öğrendik.
Evet. Bana söylemiştiniz, aslında bunu birazcık özen gösteriyorsunuz, dikkat ediyorsunuz. Aslında bu işin içinde bizzat bulunduğunuz halde
Bize o yetkiyi verdi. Zaten dedi benim adıma dedi bir şey yazmak şeyi falan herkese şey yapmadı. Sadece bana verdi o yetkiyi yani benim adıma.
tevazu gösteriyorsunuz.
Estağfurullah ama tabii ki bütün emek hak onun şu bakımdan öğreten o.
Evet.
Bütün usulü öğreten o. Çocukluğumuzdan 5 yaşımızdan beri yanındayım. Dün gece yine yanındaydım. Tabii 95 yaşında artık. Ve lakin tabii bu üslubu, usulü geliştiren, bütün başımızda bulunan ondan sonra devam etti. Şimdi 19 esas Ruhul Furkan tefsiri var. Bunun açılımı tefsiri var. 19. cilt çıktı. Daha Kur'an'ın 11. cüzüne geldik. Kur'an bittiğinde 45 en az yani. Ne kadar hızlandırsak, ne kadar efendim kısaltsak bile 45'ten aşağı olmuyor cüz itibariyle. Yani bir cüzü bir cilde bile indirsek şu anda 19 olduğu için 19'da cüzümüz var daha. 19'da cüzümüz var. Onlar işte kısaltma da yapamıyorum. Benim için en zor şey kısa konuşmak ve kısa yazmak. Yani çünkü açılamıyorsun, edemiyorsun.
Ben sizin evde beni kütüphaneye götürdünüz. Kütüphane, çok dolu dolu bir kütüphaneniz var. Siz
Evet, şimdi bir dernekte var birçok 10 bin, 20-30 bin cilt, yani toplam 50 bin cilde yakın kitap var.
evet.
Tabi Osmanlı baskıları var tabi 10 binden fazladır.
Evinizde de çok kitabınız. Evet.
Sizden sonra oraları daha açtık, kütüphaneler ekledik. Devamlı kütüphane kütüphane ekledik. Mecbur her bulduğumuz yere bir şey kütüphane yapıyoruz.
Evet, evet.
Devamlı kitap geliyor, dünyayı takip ediyoruz işte. Mısır fuarıdır, Fas fuarıdır. İşte şimdi tabii Suriye falan biraz şey oldu ama Riyad'dır, bütün dünya çapında eski kitaplar. Ben klasik kitap meraklısıyım. Ama mesela bir Ömer Nesefi'nin tefsiri, yani bizim Maturidi, Semerkant usulü, bir Et-Teysir diye ben onu mesela Süleymaniye Kütüphanesi'nden alıp indiriyorum. Devamlı fotokopiciden <laughs> her ay 5 bin, 10 bin lira fotokopici parası. Çünkü yazma eser. Fotokopicide bastırıyorum, işte büyütüyorum, mümkün mertebe siyahlıklarını temizletiyorum, bilmem ne öyle uğraşıyorum. Onlara şey yapıyorum. Şimdi onlar tahkik edilerek şudur budur, dünyanın bir tarafında basılıyor. Yani bendeki 5 cilt kitap 25 cilt olarak. Tabii şu anda yeni usulle biraz puntoları büyütüyorlar falan. Al benim, al beni. Şimdi tabii biz de burada zorlanıyoruz. O yazılar el yazısı. Yani onlardan istifadeye çalıştığımız için sonu gelmiyor.